Herkese merhaba, ben Bilimevi Taksim Ofisi'nden Ece Düşmez. Şehirleri Tanıyalım serimize hoş geldiniz. Akdeniz esintileri ve Avrupa tarihinin kesişim noktası Madrid'de eğitim almaya ne dersiniz? altı milyondan fazla nüfusuyla kozmopolit bir şehir olan Madrid, İspanya'nın endüstri, yönetim ve kültür başkentidir. Manzanares Nehri, tarih boyu ev sahipliği yaptığı uygarlıkların kültürünü taşıyan eski Madrid ile yeni Madrid'i birbirinden ayırır. Orta Çağ, Barok ve Neoklasik mimarinin etkileri hala Madrid'de sürmektedir. Akdeniz ikliminin hakim olduğu Madrid'de yıllık ortalama sıcaklık on üç derecedir. Şehirde sert geçen kış aylarında sıcaklık sıfırın altına düşmesine rağmen kar yağışı çok nadir görülür. İlkbaharda gündüzler sıcak, gecelerse soğuk geçmektedir. Yaz aylarında ise sıcaklık kırk dereceyi bulmaktadır. Geçiş mevsimlerinde yağmurluk ve şemsiyelerinizi, yaz aylarında ise şapka, güneş gözlüğü ve güneş kremlerinizi yanınızda bulundurmanızı tavsiye ederiz. Başlı başına büyük bir alışveriş merkezi olan Madrid'in her bir sokağında farklı bir mağazaya rastlamak mümkündür. Şehrin ana altı bölgesinde ise yerli ve yabancı birçok alışveriş seçeneği ziyaretçilerine sunulmaktadır. Bunlardan Golden Mile olarak anılan, modaya ait tüm ayrıntıların bulunabileceği Salamanca, Madrid'in alışveriş cennetidir. Ayrıca şehrin merkezinde her pazar kurulan El Rastro açık hava pazarında hem yeni hem de ikinci el kıyafetler satılmakta ve antika ürünler sergilenmektedir. Barajas Havalimanı Madrid'in güneyinde, şehrin merkezinden on beş kilometre uzaklıkta yer alır. Bu havalimanını kullanarak her yıl elli iki milyondan fazla turist ülkeye giriş yapmaktadır. iki yüz yirmi altı kilometre uzunluğunda ve on üç farklı hattan oluşan Avrupa'nın en büyük üçüncü metro sistemi ile hem şehir içinde hem de şehir dışında ulaşım kolayca sağlanmaktadır. Madrid'de görülmesi gereken yerlerden bazıları Batı Avrupa'nın en büyük kraliyet sarayı olan Royal Palace, şehrin en önemli olaylarına ev sahipliği yapan Plaza Mayor, ünlü heykelin bulunduğu La Plaza de Cibeles, ünlü modern sanat müzesi Prado Müzesi ve ünlü boğa güreşlerine ev sahipliği yapan Las Ventas'tır. İspanya oldukça rekabetçi bir futbol ligi olan La Liga'ya ev sahipliği yapmaktadır. dört ayrı futbol ekibinin bulunması sebebiyle başkent Madrid en çok futbol takımı veren şehirdir. Real ve Atletico gibi iki İspanyol devine sahip Madrid şehri dünyada futbol denince akla gelen ilk şehirdir. Büyük galibiyet kutlamaları ve stadyum turları her futbol sever için eşsiz bir tecrübe olacaktır. Madrid'deki dil okulları hakkında daha fazla bilgi almak için Bilimevi'nin uzman danışmanları ile iletişime geçebilir, ücretsiz destek alabilir ve eğitiminizi planlamaya başlayabilirsiniz.